Vali Mustafa Çiftçi yine yeşil sahadaydı. Dostluk maçlarına bir yenisi eklendi. Erzurum bürokrasisi bu kez offroad tutkunlarıyla karşılaştı. Palandöken Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'ndeki maçta heyecanlı anlar yaşandı. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, dokuzuncu Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tuncay Altuğ, Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu, Erzurum Emniyet Müdürü Kadir Yırtar ve Atatürk Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Raci Taşçıoğlu bürokrasi takımında yer aldı. Karşılarında ise Erzurum Offroad Doğa Sporları ve Macera ekibi vardı. Maçta galip bürokrasi takımı oldu. Karşılaşma sonunda dostluk mesajları verildi.
Önceki maçımızda da galip gelmiştik. Bu maçımızda da gelenek bozulmadı. Bu dördüncü maçımız. Güzel bir maç oldu. Ben bütün katılımcılara, bütün futbol severlere teşekkür ediyorum.
Bugün taraftarlarımıza iyi bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. Güzel bir maç oldu. Rakibimizi de tebrik ediyoruz. İyi direndiler ama biz daha iyi bir takımız. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Spor gerçekten birleştirici. Çok sayıda taraftar var. Çok güzel bir maç oldu ve çok zevk aldık.
Kimin kazandığı çok da önemli değil ama gerçekten dostluk kazandı. Güzel bir maçtı. Teşekkür ediyoruz.